Merhabalar hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet kızlar, bugün iğneden tığa çok güzel bir örneğin anlatımını yapacağım inşallah sizlere. Bu herhangi bir yerden alıntı değil, tasarımı tamamıyla kendime ait bir örnek. Örneğimizde şöyle yaprak desenli yazmamızı kullanıyoruz. Dibinin çim kısmının yeşilini yeşilinden kullanacağım. İçindeki renkler zaten sarı, mor, kiremit rengi ve bu şekilde petrol yeşili bir rengimiz var. Bunları kullanarak yapacağım. Bu örneği ben yirmi bir numara tığ ile yapıyorum, yaptım. Özellikle yirmi bir, yirmi iki numara tığla da olsa çok güzel olur. Çektiğimiz zincirlerin ve e, dolguların çok sık olması lazım ki örnek güzel gözüksün. Örneğimiz gerçekten çok güzel oldu. Şimdi şuradan hemen şöyle tığı da şöyle görsel olarak bir göstereyim. Görünürse zaten pastan. yirmi bir numara bir tığ. Hemen şuradan örneğimizi göstererek inşallah yapımına geçelim. Bakın örneğimiz bu şekilde bir örnek. Bir iğne oyasıydı. Ben bunu böyle tığ ile yaptım. Çok da güzel oldu. Şöyle yakıştı. Hem yazmayla da uyumlu bir örnek oldu bence. Yapımı da çok kolay. Öyle zor bir yapımı yok. Hoş ve şık bir örnek oldu. Şuradan hemen yapımına geçelim. Şuradaki taban kısımdaki tığ battılar ikişer zincirden yapılmış. Tığın ucu ince olunca tabii ki tığ battılar da şöyle sıkı sıkı oluyor. Şöyle güzel oluyor. Kalıp gibi aralı durmuyor. Buradan ne yapıyorum? Önce ara mesafesini vererek başlayacağım. Bakın şu ara mesafesini şuradan şurayı nasıl yapmışım kayalarını o şekilde. Önce ipimizi tığ battıya sabitliyoruz. Sabitledikten sonra burada bir tane zincirim var zaten. iki, üç zincir çekiyorum. bir, bir, iki, üç zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane tığ battımı yaptım. Tığ battının üzerine bir zincirimi çekerek buradan hemen dönüyorum ve en son yaptığım tığ battının içerisine tığımı batıyorum. bir, iki, üç zincirimi çek, tekrar çekiyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane yaptık. Burada bir, iki, üç tane tığ battı kaldı. Bir zincir çekerek tekrar dönüyorum ve ilk zincirin içerisinden batıyorum. Tekrar üç zincirimi çekiyorum. Sıradaki zincirleri üçer zincir çekerek batıyorum. Bir zincirimi çekerek dönüp tekrar üç zincir çekip sıradaki zincirlere batıyorum. Bir zincirimi çektim, döndüm. bir, iki, üç zincirimi çekiyorum ve bu ara kısma bu şekilde battım. Buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç zincir çekiyorum. Bir tane tığ battı atlayarak hemen yanındaki tığ battıya tığımı batıyorum. Buraya ben on üç zincir çektim diye siz de on üç zincir çekmek zorunda değilsiniz. Bakın arasının mesafesini alta doğru şöyle çekmesin. Ona göre zincirlerinizi buraya yapın. Evet, kayası bu şekilde, arası da bu şekilde. Şimdi şu kelebek desenimizi kuralım. İpimi tığıma sabitledim. Buradan kayanın bakın ters kısmından yapacağız. Şurası düz kısmı, burası ters kısmı. Şöyle bakalım. Uç kısmından battım. Battıktan sonra buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çekerek aynı yere tekrar batıyorum. bir, iki zincir çekiyorum ve dönüyorum. Başına bir iki kez sarıyorum. Buradaki yaptığım yuvanın içerisine batıp iki, iki, iki çıkarıyorum. Buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincirimi çekip bu dolgunun arkasından tığımı batıyorum. bir, iki, üç sardım başına. Aynı yere batarak alta sıkıştırarak ikişer ikişer çıkarıyorum. altı zincirimi çekip dolgunun arkasından batıyorum. bir, iki, üç, dört sarıyorum başına. Yuvaya batıyorum, alta sıkıştırarak Bu şekilde çekiyorum. Şöyle şuradan çok öne gitmesin. Şöyle çekeceğim ki diğer yaprağa da yer kalsın. Altı zincirimi çektim. Battım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Alta sıkıştırarak ikişer ikişer çıkarıp tekrar altı zincirimi çekiyorum. Arkasından batıyorum. Ne yapmıştık? Şuraya iki, üç, dört, beş sarmıştık. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı sarıyoruz. Tekrar ikişer ikişer çıkarıyoruz. Alta sıkıştırarak şöyle biraz yaptığımız kelebekler sert dursun. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şuradan önce iki sarmıştık. üç, dört, beş, altı. Şimdi de yedi sardık. Tekrar batıyorum. İkişer ikişer çıkarıp tekrar altı zincirimi çekiyorum. Ve buradan batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz defa sardım. sekiz defa sarıp tekrar alta sıkıştırarak ikişer ikişer yukarıya doğru çekiyorum. Altı zincirimizi çektik. Tekrar battık. Buradan bitirdik. Yaprağı bu şekilde oluyor. Bir kanadı. Şöyle kenara doğru tekrar çekiyorum yaprağı. Buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir zincir çektim. Bakıyorum, ölçeceksiniz şu şekilde, bakın. Kısa mı geliyor, tam mı geliyor? Bu tam geldi. on bir zincir benimki. Siz bunu arttırıp veya eksiltebilirsiniz. Buradan bir, iki zincirimi çekiyorum. İpimi buradan koparıyorum. İpimizi buradan kopardıktan sonra hemen şu ara kısmındaki bunu yakıyorum. Bu yaprağımızı yaptıktan sonra ipimizi kopardık. Şimdi tekrar buradan bakın şu dip kısımdan tığımı batıp buraya bir tane zincir çekiyorum. Başını iki kez sarıyorum ve batıp iki, iki, iki çıkarıyorum. Karşı kısma da aynı şu yaprağı nasıl yaptıysam bu tarafta bir yaprak yapıyorum ve size dönüyorum. Evet, bakın ikinci yaprağımı da karşısına yaptım. Yaptıktan sonra şöyle çeviriyorum.
Çevirip şuradaki zincir kısmının içerisinden bir zincir çekmiştik şu kenara. Başlamadan önce tığımı batıyorum. Buraya tığımı battım. Buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekip şu ara kısımdan girerek batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. Sıradaki aradan girerek batıyorum. altı zincirimi çekip sıradaki aradan giriyorum, batıyorum. Altışar zincir çekerek battık. En son şuradaki zincirin içerisinden batıyoruz. Arkaya çekiyorum. Buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şöyle bakıyorum, çok şişmesin, on iki tane yeterli. Yaptıktan sonra tekrar şu ortaya batıyorum. Şöyle kapatıp bir zincir çekiyorum. Bakın kanadın tekini yaptık. Şöyle uzatıyorum ipimi. İpimi uzattıktan sonra tekrar aynı yere tığımı batıyorum. Bir, iki zincir çekerek tekrar uzatıyorum. Bu antenleri uzatıyorum. Buradan şurayı hiç içe doğru çekmeden şuradaki zincirin içerisinden tığımı batıp bu antenleri buradan bırakıyorum. Buraya tekrar iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şu karşı tarafa da on iki tane yapmıştık. Buraya da on iki tane yapıyoruz. Buradan hemen bir, iki, üç, dört, beş, altı zincirimi çekip şu aradan tığımı batıyorum.
altı zincir çekiyorum. Sıradaki aradan tığımı batıyorum. Burayı da bu şekilde tamamlıyorum. En son şuradaki zincire batarak bunu da buradan tamamladık. Bakın şöyle yapraklarımızı bu şekilde yaptıktan sonra şuradan hemen ilk ilmeğin içerisine giriyorum. Burayı ipimi kapatıp buraya bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çekiyorum. beş zincirimi çekip başına sarıyorum. Aynı yerden girip bir tane ilmek alıyorum. İkinci ilmeği aldım. üç, dört. dört tane ilmek alıp kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekip tekrar batıyorum. Arasına bir, iki zincir çekiyorum. Şuradaki ilmeğimiz arkaya kaymış. Şöyle çıkaralım. Hemen yanındaki ilmeği de battık. Buraya da bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çekip başına sarıyorum. bir, iki, üç, dört. Çıkarıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekip tekrar aynı yere batıp bunu da buradan koparıyorum. Bunu da dip kısımdan kopardık. Şöyle köşe kısmını yakayım hemen, kenar kısmını. Evet, şimdi yaprakları düzeltelim. Kenardaki kanatları. Modelimiz bakın bu şekilde ters taraftan da güzel bir ütü yapıldığında kalıp gibi durabilecek çok güzel bir model. Şu aralara da şuraya dört tane ilmek almıştım. Şuralara da aynı şekilde beş zincir çekerek sekiz tane ilmek alıp altı zincir çekip şu kısmı battım. Modelimiz yapılabilir. Ütü tabii ütüsüz ütülendiğinde daha güzel gözükecek. Yapılabilir. Hem kolay hem gösterişli çok güzel bir model oldu. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. Mutlu kalın. Allah'a emanet olun.